Merhaba, ben John. Bugün size Slayz'daki yeni güncellememizde gelen ana sayfa tasarım değişikliğini ve yeni özelliğimiz olan dolar nemalandırmayı anlatacağım. Önce uygulamamı açıyorum. Ana sayfaya geldim. Burada gördüğünüz gibi TL varlığımı ve Amerikan doları varlıklarımı görebiliyorum. TL nakit detaylarım bu şekilde. İşlem gücümü, bekleyen alımlarımı, takas bekleyen bakiyelerimi görebiliyorum. Aynı zamanda buradan hisse senedi kredimi aktif edebilip TL nemadaki paramı da görebiliyorum. Geçmiş nema ödemelerim de bu şekilde. Burada hisselerimi, fonlarımı görüntüleyebiliyorum. Amerikan doları hesabımda da aynı şekilde bakiye detaylarımı görüntüleyebiliyorum. Ve dolar nema ekranına geliyorum. Dolar nemalandırmanın nasıl çalıştığını anlattık burada. 15 dolar ve üstü her bakiyenizi günlük nemalandırabilirsiniz. Ödemeler de ay başında gerçekleşiyor. Bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz ekranı. Günlük nema getirim, nema oranı, toplam şu ana kadarki getirim görünüyor. Aynı şekilde de geçmiş nema ödemelerimi bu şekilde görüntüleyebiliyorum. Amerikan doları hesabımdaki hisselerim, varlıklarımı da bu şekilde yeni tasarımda görüntüleyebiliyorum. Burada daha modern, daha akışkan bir performansa oynadık. Çok yakında da yeni özelliklerle karşınızda olacağız.